Sak ya.
Sizi vursanız bile atarın ha.
Evet Ali Bey, avımıza başladık.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Evet, heyecanla beklediğimiz gün geldi.
Allah Allah. Bir yıldır bekliyoruz değil mi bugünü?
Evet.
Şimdi Mehmet'i konuştursan.
Hissiyatlarımız limitler dahilinde avlanma.
Limit kaç?
İki keklik, bir orta boy tavşan benim için yeterlidir.
İyi, çok güzel.
Aksiyonunu, heyecanını almak yeterli.
İnşallah. Mehmet Bey siz?
Öncelikle merhaba. Beni buraya davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Antalya'dan geldik. Zeynel Bey'e geçmiş olsun. Aramızda görmek isterdik ama nasip değilmiş.
Kısa zamanda dönecek inşallah.
Dikkatli güzel bir av olsun.
İnşallah.
Kazasız belasız.
Aynen.
Ali Hocam siz? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi biz de güzel bir av diliyoruz. İlk defa keklik avına geliyoruz. Hakkımızı alıp dönelim inşallah.
İnşallah. Sen Kara Burak.
Biz de işte ta Gazi Paşa'dan geldik. Bugün güzel bir av yapmak için inşallah hepimiz için.
Merhaba.
Bol, güzel, sağlıklı, kazasız belasız bir av diliyorum.
Nereden?
İnşallah.
Sağdan mı gidelim?
İyi bakın.
Gitti Ali be. Bacağı saldı gitti. Düşüyordu bile gene toparladı. Çok gitti aşağıya. Yazık ya.
Hadi.
Nereye girmiş çıkmış belli.
Zıplattım ama batmam lazım.
Ya Yunus vurdu. Ben arkadan korktum.
Arkadan beni attı. Oğlum taş atayım diyecektim. Sen aldın eline taşı ya. İleri kattım bir daha.
Bulduk. Bizi uğraştırdı ama değdi.
onuncu ayın ikisi iki bin yirmi dört. İki tavşan bir keklik. Avımız devam ediyor.
Aldınız mı tavşanı?
Ali'nin sesine bakarsan alınmış.
He?
Ali'nin sesine bakarsan alınmış.
Yavaş gitti. Ben köpek sandım. Sonuncu yer işi gibime geldi.
Abi Mehmet tavşanı vurdu gene.
Aha, ulan Ali!
Oho!
Bir şeyin götü geçiverdi.
Hadi gidelim.
Oradan ağrı geldi. Ben gördüm.
Lan şuradan bir göt geçti. Ulan Yunus dedim, bu hiç köpeğin götüne benzemiyor. Kara bir götü var dedim.
Abi baktım köpek şurada bir şeye kıpırdadı. Bir tane tavşan kocaman.
Lan şu şu yamaçtayım ben.
Engin'i gelen. Hadi gel.
Tam şöyle.
Lan.
Mehmet abi ende oğlak mı?
Abi attım.
Ende oğlak vurmuşsun yanlışlıkla herhalde.
Ben Engin'i görsem alırım.
Ulan üstte gelecek diyorum.
Kaldır bakayım bir.
Mehmet Emre bir yapıştırdı abi.
Yavru.
Kuzu sanırım.
Ortak. Şeydeyim, taşın başındayım, sigara içeceğim. Sizi bekliyorum.
Evet Mehmet Bey, düşünceleriniz.
Kafamın üstüne şöyle bir göt geçti.
Abi.
Tavşan alacağız dedin, aldın.
Ulan Yunus dedim, bu hiç köpek götüne benzemiyor dedim ben.
Bu tavşan benim hakkım değil. Bu tavşan Ali Bey'in hakkı.
Sonra siz atmaya başladınız.
Abi bu iki oldu. Geçen sene de vurdu yaralı tavşanımı.
Ali Bey'in hakkı.
Bu sene de vurdu.
O abi ende tavşan sağlammış.
Abi ama tavşanı vuran da aşır.
Tavşan sağlammış.
Abi.
Ulan Ali, Mehmet vurdu deyip taşıyacak mı herife?
Yok.
Abi gidiyordu.
Dur bir yere gömü verelim amına.
Ali Uğur.
Atmasa gidiyordu.
Ay, her yerine gelmiş lan, bacak bacak hiçbir şey kalmadı.
Attın abi Mehmet abi gene.
Aklım orada göründü. Bir daha görünmedi o zaman.
Tebrik ederim abi. Tüfeğin hakkını sonuna kadar veriyorsun.
Abi.
Mehmet helalım var.
Dur elleme, şunun içini bir çıkaralım.
Şunu sal oğlum bir ya.
Hayır. Hector.